19 tane yeni ortaokul, 1 tane lise ve 39 tane anaokulu olmak üzere toplam 73 tane yeni eğitim birimini Şanlıurfa'ya kazandırmış olacağız. Şanlıurfa'nın 2021 yılı içerisindeki almış olduğu bakım, onarım, yıkım, yapımla ilgili yaklaşık 200 milyonluk bir ödeneğe göz önüne alındığı zaman bugün itibariyle Şanlıurfa'ya 1 milyarın üzerinde, 1 milyar TL'nin üzerinde yeni bir yatırımı kazandırmış oluyoruz. Bu yatırımların Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şanlıurfa'mızın çok daha fazlasına ihtiyacı var. Bunu bugün görmüş olduk. İnşallah bu yatırımlar hızlı bir şekilde ilerledikten sonra sürekli temas halinde olacağız ve Şanlıurfa'mızın ilave diğer ihtiyaçlarını da gidermek için bakanlığımızın tüm imkanlarını Şanlıurfa'ya seferber edeceğiz. Bu yatırımlara ilave olarak bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel yetenekli öğrenciler için aktif olarak kullandığı bilim sanat merkezleri var. Burada özel yetenekli öğrenciler akşamları veya hafta sonları eğitim alıyorlar. Şanlıurfa'da şu anda 5 tane bilim sanat merkezimiz var. 2 tane, 3 tane daha ilave bilim sanat merkezi kurma kararı aldık. Eyyubiye ilçemize bir tane bilim sanat merkezi kuracağız. Söğüt ilçemize bir tane bilim sanat merkezi, bir de Ceylanpınar ilçemize bir tane daha bilim sanat merkezi kuracağız. Bunları inşallah bu ay içerisinde tamamlayacağız ve Şanlıurfa'nın bilim sanat merkezi 5'ten 8'e çıkmış olacak. Yine sadece eğitim çağı nüfusu değil, vatandaşlarımız için de teşhis ve yönlendirmede aktif olarak kullandığımız rehberlik araştırma merkezlerimiz var. Özellikle özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleriyle bağlantı olarak kullandığımız. Şanlıurfa'da 5 tane rehberlik araştırma merkezimiz var. Akçakale'ye ve Karaköprü'ye birer tane daha rehberlik araştırma merkezi kuracağız. Dolayısıyla Şanlıurfa'daki rehberlik araştırma merkezimiz de 7'ye çıkmış olacak. Sonuç olarak Şanlıurfa'da hakikaten bugün çok bereketli, Şanlıurfa için, eğitim öğretim için, yatırımlar için çok bereketli bir gün oldu. Ve 73 tane yeni eğitim birimi, 3 tane yeni Bilsem, 2 tane yeni RAM'la inşallah aktif olarak bunları aldıktan sonra Şanlıurfa'nın eğitim öğretimindeki öğretmen başına düşen öğrenci sayısı, eğitime erişimin kolaylaşması bağlamında inşallah yeni bir dönem başlamış olacak. Ben tekrar bu süreçlerdeki emeklerinden dolayı, gayretlerinden dolayı Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Mevcut okulların niteliğinin artırılmasındaki katkılardan dolayı ve arsa bulma bağlamında da bize her zaman destek olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Şanlıurfa'daki süreçleri sürekli birlikte değerlendirdiğimiz Ankara'da taleplerini bize ileten, eksikliklerin giderilmesi noktasında her zaman temas halinde olduğumuz sayın milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum.
Bu süreçleri başarıyla yöneten Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüze, çalışma arkadaşlarına, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Bu yatırımların Şanlıurfa'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.